Arkadaşlar, ben Seren Özkaya. Eco-Talk kanalımızın ikinci videosunu sunmak için sizlerin karşısındayım. Bu haftaki konumuz hepimizin muzdarip olduğu işsizlik. İşsizliği ilk olarak teorik olarak inceleyeceğiz. Daha sonra Türkiye'de güncel işsizlik rakamlarıyla Türkiye'nin işsizlik tablosunu çizeceğiz. Ve son olarak da işsizliğin sosyal ve ekonomik etkilerini inceleyeceğiz.
İşsizlik. İşsizlik nedir? Bir ülke nüfusunun çalışma arzu ve yetkinliğinde olan kısmına işgücü denilmektedir. İşsizlik, işgücü seviyesi ile işgücünün iş bulup çalışan kısmını ifade eden istihdam seviyesi arasındaki farktır. Bir bireyin işsiz olarak tanımlanabilmesi için çalışma istek, irade ve arzusuna sahip olması ve piyasadaki cari ve geçer ücret üzerinden iş arayıp bulamaması gerekir. İş aramayan ve çalışma yönünde herhangi bir talebi bulunmayanlar işsizlik kavramının içerisine dahil değildir. İşsizliğin türleri. İşsizliğin türlerine ilişkin literatürde birçok tasnif vardır. Bireyin iradesine göre işsizliği sınıflandıracak olursak iradi ve gayri iradi işsizlik olarak iki tür işsizlik söz konusudur. İradi işsizliğin sebebi kişilerin işi, iş yerinin konumunu veya ücreti beğenmemeleri olabilmektedir. İşsizlerin istihdamda kalamama veya istihdama katılamama nedeni olarak önüne çıkan engellerin her biri de gayri iradi işsizliğin bir türünü temsil etmektedir. Mesleki yetersizlik ve coğrafi ulaşılmazlık yapısal işsizliği, ekonomideki daralma, konjonktürel işsizliği, teknolojik gelişmelere ayak uyduramama teknolojik işsizliği, yapılan işin dönemin bitmesi mevsimsel işsizliği doğurmaktadır. İşsizlik türlerine daha yakından bakacak olursak, friksiyonel, arızi geçici işsizlik. Kişilerin yer ya da meslek değiştirmesi sonucu veya mezun olduktan sonra iş buluncaya kadar geçen sürede ortaya çıkan işsizliktir. Yapısal işsizlik, çalışanların toplam talepte ve teknolojide meydana gelen değişmelere uyum sağlayamaması sonucu oluşan işsizliktir. Friksiyonel işsizliğin aksine bu işsizlik türü uzun dönemlidir. Beraberinde işsizlik oranlarının da uzun süre yüksek kalmasına sebep olur. Yapısal işsizlikte ekonomide meydana gelen temel değişikliklerden dolayı insanların iş bulması uzun sürmektedir. Konjonktürel devrevi işsizlik, toplam talebi tam istihdam karşılamada yetersiz olduğu durumda ortaya çıkan işsizliktir. Gizli işsizlik, üretim sürecine katıldıkları halde üretime katkıları olmayan yani marjinal verimlilikleri sıfır olan kişilerin oluşturduğu işsizliktir. Mevsimsel işsizlik, yılın belli dönemlerinde çalışıp belli dönemlerinde işsiz kalan kişilerin oluşturduğu işsizliktir. Buna örnek olarak tarım işçileri verilebilir. Teknolojik işsizlik, iş gücü yerine makinelerin kullanılması sonucu oluşan işsizliktir. Bölgesel işsizlik, belli bir bölgenin ya da çevrenin cazibesini kaybetmesi sonucu oluşan işsizliktir. Doğal işsizlik, bir ekonomide friksiyonel ve yapısal işsizliğin toplamda oluşan tam istihdam düzeyindeki enflasyonu hızlandırmayan işsizlik oranına doğal işsizlik oranı denilir.
Türkiye'de işsizliğin güncel boyutlarına bakacak olursak, Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Ocak ayı işsizlik oranı %13,8 olarak tespit edildi. İstihdam oranı ise bir önceki yılın aynı dönemine göre 0,5 puan azalarak %44 olarak kayıtlara geçti. Geçen yıl aynı ay rakamları baz alındığında bu Ocak ayında iş gücüne katılımda 196 binlik bir azalış meydana geldi. İşgücü 31 milyon 629 bin kişi oldu. İş gücüne katılma oranı ise 1,2 puanlık azalış ile %51 oldu. 15-24 yaş grubunu kapsayan genç nüfusta işsizlik oranı bir önceki yılın aynı dönemine göre 2,2 puan azalışla %24,5 olarak tespit edildi. Gençler arasında istihdam oranı ise 0,2 puan azalarak %31 oldu. Gençler arasında iş gücüne katılma oranı 1,5 puanlık azalışla %41,1 seviyesinde gerçekleşti. Ne eğitimde ne de istihdamda olanların oranı ise bir önceki yılın aynı dönemine göre 0,2 puan artarak %25,7'ye yükseldi. İstihdamda gerileme olmasına karşın işsiz sayısında bir miktar düşüş olmuştur. Bu durumun nedeni geniş tanımlı olarak işsiz olduğu halde iş aramayanların ancak çalışmaya hazır olanların sayısındaki artıştır. Dolayısıyla dar tanımlı işsizlikte yaşanan düşüşün nedeni işsizlerin iş aramaktan vazgeçmeleri ve ümitlerini kaybetmeleridir. Bu anlamda ümitsiz işsizlerin sayısının 1 milyona yaklaştığı söylenebilir. Ocak 2019'da 618 bin olan ümitsiz işsizlerin sayısı Ocak 2020'de 328 bin artarak 946 bine yükseldi. Son bir yılda ümitsiz işsizlerin oranı %53 arttı. Bildiğimiz üzere Türkiye ekonomisinin zayıf noktalarından biri yüksek işsizlik oranlarıdır. Virüsün başlaması ile birlikte turizm ve eğlence sektörleri başta olmak üzere birçok firma faaliyetlerini durdurdu. Özellikle ulaşım, yeme içme, ticaret, eğlence ve eğitim faaliyetlerindeki daralmaların neden olduğu istihdam ve gelir kaybı ciddi boyutlara ulaştı. TÜİK verilerini incelediğimizde Nisan ayında açıklanan veriler doğrultusunda işsizlikte azalma görülmüştür. Salgın sonrası oluşabilecek olumsuz sonuçların iş piyasalarına etkisinin Haziran ve Temmuz aylarında daha fazla görüleceği öngörülmektedir. Bu süreçte işten çıkarmaların da 3 aylık bir süreç doğrultusunda yasaklanmış olması işsizlikte yüksek bir artış olmayacağını göstermektedir. Yılın ikinci yarısı için tahminler daha da dramatiktir. Salgın sürecinin işsizlik üzerinde olumsuz etkiler ortaya çıkaracağı öngörülmektedir. İşsizliğin meydana getirdiği sorunlara bakacak olursak, artan işsizlik rakamları beraberinde sosyal ve ekonomik açıdan birçok sorunu da getirmektedir. İşsizlik hem bireysel açıdan hem de toplumsal açıdan bir takım sonuçlar doğurmaktadır. İşsizliğin bireysel sonuçlarının en önemlilerini bireyin psikolojik açıdan rahatsız hissetmesi, özgüven kaybı, ailesine karşı olan sorumluluğunu yerine getirememenin verdiği huzursuzluk şeklinde sıralayabiliriz.
Bu sorunlar toplumsal sorunların da temelini oluşturmaktadır. İşsizliğin en fazla etkilediği kurumlardan birisi şüphesiz ailedir. Özellikle ailenin gelirinin tek kişi tarafından sağlandığı durumlarda işsizlik, aile içi ilişkilerin zedelenmesinden aile bağlarının kopmasına kadar pek çok probleme neden olabilmektedir. İşsizliğin toplumsal sonuçları ise bireyin üstündeki negatif etkilerden dolayı tahmin edilebileceği üzere kötüdür. İşsizlik toplumsal açıdan zararlı bağımlılıkların artması ve suç oranlarında artış da beraberinde getirmektedir. İşsizlik intihar üzerinde de yadsınamayacak bir etkiye sahiptir. İşsiz kaldıklarında ihtiyaçlarını karşılamayan ve kendilerini yetersiz eden bireyler intihara meyilli olmaktadır. Son zamanlarda dünya ölçeğinde yapılan bir araştırmanın sonucuna göre dünya üzerinde her yıl 45 bin bireyin işsizlik nedeniyle intihar ettiği belirlenmiştir. Ülkemizde de yine kriz dönemlerinde işsizlik nedeniyle intiharların arttığını araştırmalarda söyleyebiliriz. İşsizlik ekonomik büyümeye de büyük bir engeldir. İşsizlik bir ekonomide sahip olunan kaynakların bir kısmının atıl tutulması anlamına gelmekte ve bu da üretimin olabileceğinden daha düşük gerçekleşmesine neden olmaktadır. Böyle olunca ülkedeki yaşam standartları da yeterli seviyeye getirilememektedir. İşsizliğin yarattığı diğer önemli bir problem de yoksulluktur. Her büyük ekonomik kriz beraberinde işsizlik oranının artmasını, iş gücüne katılım oranının azalmasını ve yoksullaşmayı getirmiştir. Emek piyasalarında azalan iş gücüne katılım oranı ve artan işsizlik olarak adlandırılabilecek iki temel eğilim görülmekte ve bu iki eğilim yoksulluk probleminin derinleşmesinde önemli rol oynamaktadır. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.